İlim ve hikmet önderi, eşsiz sahabi Abdullah bin Mesud. Ukbe bin Ebi Muayt'ın sürülerine çobanlık yapan kendi halinde biriydi. Ne malı mülkü vardı ne de kendisini himaye edecek asaletli, hatırı sayılır bir kabilesi. Güçlü kuvvetli bir yapısı da yoktu. Zayıf ve çelimsiz. Üstünlüğün soy sop ve zenginlikte, hak ve hukukun daima güçlüden yana olduğu cahiliye devrinde, onun hayatı hakkında pek fazla bilgi verme gereği duymamıştı tarih. Varlığıyla yokluğu arasında fark yok gibiydi. Mekke'de doğan İslam güneşiyle o da yeniden doğdu adeta. Alemlerin Rabbine kul olduğunu haykırarak değer kazandı. Hem Rabbi katında hem insanlar nazarında. Bundan böyle ismi Allah'ın Resulü ile anılacaktı. Sessiz kalmak yerine günden güne daha vurgulu, iftiharla anacaktı onu tarih ve nihayetinde Küfe tefsir ve fıkıh mekteplerinin kurucusu, öncü sahabi sıfatıyla altın harflerle saklayacaktı bağrında adını. Abdullah bin Mesud. Müslümanların altıncısıydı Abdullah bin Mesud. Resul'ün çıktığı kutsal yolculukta daha en başından ona yoldaşlık etmeye talip olmuş ve bu yolculuğun her safhasında tüm benliğiyle var olmuştu. Mekke'de geçen sıkıntı dolu günlerde, Kabe'de Kur'an ayetlerini yüksek sesle okuma cesaretini gösteren oydu. Allah'tan başka bir dayanağı, imanından başka bir gücü olmadığı halde, vahyin aydınlığına tahammülü olmayan kararmış kalplere Rahman suresiyle seslenmiş ve onların vahşi saldırına maruz kalmıştı. İnancı uğruna her türlü zorluğa göğüs gerdi. Önce Habeş diyarına, daha sonra da Medine'ye hicret etti. Asr-ı Saadet'teki bütün savaşlarda kahramanca çarpıştı. Bedir'de küfrün başı Ebu Cehil'e son darbeyi o indirdi ve ölüm haberini sevgili peygamberimize o getirdi. Uhud'un o hengameli ortamında Resulullah'ın yanından ayrılmayan birkaç kişi arasında o da vardı. Düşmanın duraksız saldırılarına karşılık verirken namazların dahi eda edilemediği zorlu Hendek Savaşı'nda da yanındaydı. Resul'ün ve İslam tarihinin daha nice sahnesinde onunla aynı karede yer aldı. İslam'a gönül verdiği günden beri Abdullah bin Mesud'un yegane endişesi Peygamber Efendimizin hizmetinde bulunmak ve ondan ilim tahsil etmekti.
Mescid-i Nebevi'nin arka tarafından kendisine bir ev tahsis edilmiş ve annesiyle birlikte ona Allah Resulü'nün evine rahatça girip çıkma izni verilmişti. Bu samimi ilişkiden dolayı onu Ehli Beyt'ten sananlar bile oluyordu. Abdest almak için kalktığında ibriğini taşımak, yıkanırken perde tutmak, uykudayken ibadet için uyandırmak, bir yere gittiğinde ayakkabılarına sahip çıkmak gibi vazifelerle Resulullah'a yardımcı olan İbn Mesud, an be an onunla birlikte olma imkanına sahipti. Bu imkanı çok iyi değerlendiriyor, onun her hal ve hareketini önce zihnine, sonra yaşantısına titizlikle nakşediyordu. Suretinden siretine onun yaşam tarzını örnek almaya gayret ediyor ve zaman geçtikçe ona daha çok benziyordu. Öyle ki ashab arasında ahlak ve yaşantı bakımından Resulullah'a en çok benzeyeni kabul edilmişti. Vahyin inişini en yakından gözlemleyen sahabilerden biri olarak sünnetin yanı sıra Kur'an bilgisi bakımından da üstün bir konuma erişmişti İbn Mesud. Resulullah'ın Kur'an'ı şu dört kişiden öğrenin dediği sahabilerden biriydi ve yetmiş kadar sureyi bizzat Resulullah'tan öğrenmişti. Sesinin güzelliği ve okuyuşundaki heyecan kendisini daha da ayrıcalıklı kılıyordu. Kur'an'ı nazil olduğu günün heyecanıyla okumak isteyen kimse, İbn-i Ümmü Abd'in Abdullah bin Mesud kıraatıyla okusun buyurmuştu. Hazreti Peygamber ve bir gün ondan Kur'an dinlemek istemişti. Ya Resulallah, Kur'an size indirilmişken ben mi size okuyayım diyerek şaşırınca, evet, Kur'an'ı başkasından dinlemeyi de çok seviyorum demişti. Nisa suresinden bir bölüm okuyan Abdullah'ı huşuyla dinleyen Efendimiz, her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de onların üzerine bir şahit yaptığımız zaman bakalım onların hali nice olacak mealindeki ayete geldiğinde gözyaşlarını tutamamıştı. İçinde hikmet dağıtılan ve rahmet umulan meclis ne güzel meclistir diyen İbn Mesud, Resulullah'ın vefatından sonra da ilim ve hikmet meclislerinin vazgeçilmez simalarından oldu. Kur'an ve sünnetle yoğrulan kişiliğiyle ashabın da kendisine danıştığı nadide bir şahsiyet olarak pek çok talebe yetiştirdi. Tefsir ve fıkıh okullarının kurulmasında öncü rol üstlenmenin yanı sıra hadis rivayetindeki titizliğiyle nebevi sünnetin sağlıklı bir şekilde aktarılmasına hizmet ederek İslami ilimlerin gelişmesine büyük katkılar sağladı.